Merhaba arkadaşlar, ben Şebo Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Matematik öğretmeniyim. Sizlere dokuz, on ve on birinci sınıf her hafta yapacağımız online deneme sınavlarımız hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Şimdi arkadaşlar, sınavımız iki aşamadan oluşuyor. Birinci aşama, tüm öğrenciler dokuz, on, on bir, on iki ve mezun grubu olan tüm öğrenciler her hafta cumartesi günü sabah sekizden pazar günü akşam saat sekize kadar istediği saat diliminde hiç fark etmez. Ama sınavımız pazar akşam sekizde bitiyor. kırk soruluk T Y T Türkçe denemesine girecek. Türkçe biliyorsunuz T Y T için vazgeçilmez olan bir derstir. Bunu hallettik. Sınavımız online'dır. Süremiz toplamda Türkçe için kırk soruya elli beş dakikadır. Şimdi gelelim bizim asıl meselemiz olan ikinci aşamamız. Yine aynı saatler diliminde, yani cumartesi günü sabah sekizde, pazar günü akşam saat sekize kadar olan matematik sınavlarımız hakkında bilgi verelim. dokuzuncu sınıf öğrencisi bu saat aralığında yirmi beş soruluk, sınav süresi altmış dakika olan online bir sınava girecek. Bu sınavda hangi konular çıkacak? Komple sene boyunca işlediğiniz konular değil. Bu sınavda o hafta okulda öğretmenin size ne anlattı? Örneğin birinci hafta siz ne göreceksiniz? Örnek olarak dokuzuncu sınıftan veriyorum. Bu onda da aynıdır. on birinci sınıf için de aynıdır. İlk konumuz ne? Mantık konusu. Alt başlığımız ne? Önerme ile bileşik önermeler. Öğretmenimiz bize bunu anlattı. Biz bunu dinledik, anladık veya eksik olan yerlerimiz var. Ben o konuyla ilgili yirmi beş tane soru hazırlıyorum. Online bir şekilde sisteme yüklüyoruz. Sizlerin birer tane şifresi var. O şifrelerle sınavınıza giriş yapıyorsunuz. Pazar akşam saat sekizde bitti. O yirmi beş tane sorunun çözümünü Şebo Hoca YouTube kanalında direkt izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani aslında ne oluyor? O hafta okulda anlatılan matematik konusunun tamamı için, bakın bir daha söylüyorum, o hafta genelden bahsetmiyorum. Matematik konusunun tamamı ile ilgili yirmi beş tane soru tekrar etmiş oluyorsunuz. Çözümlerini görüyorsunuz. E hocam ben bu sınavlara girmesem, sadece o çözümleri izlesem olmaz mı? Olur tabii ki de, hiçbir sıkıntı yok. Kanalımıza abone olursunuz. E, bildirimlerinizi açarsınız. Her video yüklediğimizde zaten size bildirim gelecek. Oturur izlersiniz onları. Hiçbir sıkıntı yok. Sınava girmenizin avantajı size ne olacaktır arkadaşlar? Bir, öncelikle o sorularla kendiniz uğraşmış olacaksınız. Yani ben hangi soruda ne yaptım? Aa, bunu düşünemedim diyebilirsiniz. Öğrenme o zaman gerçekleşir. Tabii yine de karar sizin. Bu arada sınavlarımız ücretli arkadaşlar ama yıl boyunca toplamda gireceğiniz otuz beş tane Türkçe, otuz beş tane matematik sınavı var. Totalde çok cüzi bir ücretimiz var. O da masraflar için karşılanması gereken, e, ücrettir.
Bir de bu haftalık olarak girdiğimiz denemelerin dışında şöyle bir durumumuz var. Kasım ayında biliyorsunuz birinci ara tatilimiz var. Kasım ayında birinci ara tatilde arkadaşlar Kasım'a kadar gördüğümüz tüm konulardan bir deneme sınavı. on beş tatile geldik. Bu kez on beş tatile kadar gördüğümüz tüm konulardan bir deneme sınavı. Nisan ayında Nisan ara tatiline geldik. Nisan'a kadar gördüğümüz tüm konulardan bir deneme sınavı. Ve son olarak Haziran ayında da arkadaşlar bütün bir yıl içerisinde gördüğümüz tüm konularda bir tane deneme sınavına gireceğiz. Ve yapacağımız tüm deneme sınavları matematiklerin hepsinin de çözümü pazar akşam saat sekizde Şebo Hoca YouTube kanalında olacak. Şimdi arkadaşlar e, bunun dışında kanalımızda neler olacak ondan da bahsedelim. E, dokuz, on, on birinci sınıflar için e, yazılıya hazırlık testlerimiz olacak bizim. Tabii bu klasik olmayacak. Yazılıya hazırlık şeklinde bir test sınavı uygulayacağız ve bunun videolarını yükleyeceğiz. Yani gireceğiniz sınavlardan iki tane birinci dönem, iki tane de ikinci dönem olmak üzere yazılıya hazırlık deneme sınavı da göreceksiniz arkadaşlar. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sınava kayıt olmak için arkadaşlar sıfır beş yüz yedi sekiz yüz otuz sekiz çift sıfır yirmi bir numaralı telefona mesaj atabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.